Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed demiş Aşık-ı Sadık Yunus Emre. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece Mevlid-i Nebi, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum gecesi. Şimdiden hepimiz hakkında hayırlı, mübarek olsun. Özelde toplumumuz, genelde bütün insanlık için ele alınması önem arz eden konuları kamuoyunun gündemine taşımayı, böylece toplumsal bir duyarlılık ve hassasiyete vesile olmayı görev kabul eden Diyanet İşleri Başkanlığımız, 2020 yılı Mevlid-i Nebi haftasında Peygamberimiz ve çocuk konusunun ele alınmasını kararlaştırmıştır. Çocuk, aileye Allah tarafından bahşedilmiş nimetlerin en sevimlisidir. Çocuk, evin bereketi, hayatın neşesi ve ailenin umududur. Anne ve babanın geleceğe eser bırakma, adını yaşatma, neslini sürdürme dileğidir. Kur'an'ın ifadesiyle göz aydınlığı, emanetlerin en hassası, varlığı ve yokluğu ile imtihan vesilesidir. Aile için olduğu kadar toplum içinde her çocuk bir değerdir. Hakları, ihtiyaçları, yetenekleri ve potansiyeli ile her çocuk toplumun geleceğini inşa edecek yapı taşı olarak özenle korunmalı ve yetiştirilmelidir. Unutulmamalıdır ki çocuğa verilen emek aslında toplumun geleceğine yapılan yatırımdır. Günümüz dünyasında maalesef pek çok çocuk barınma, beslenme, sağlık, eğitim gibi en temel haklarından mahrum kalmakta, taşıyamayacakları bedensel ve duygusal yükler altında ezilmektedir. İnsanlığın geleceği olan çocuklar, zulüm ve vahşetin, savaş ve şiddetin karanlığında yok olmaktadır.
Terör örgütleri tarafından körpe dimaları zehirlenerek kalem tutacak ellerine silah verilmektedir. Diğer taraftan hak ettiği ilgi, eğitim ve desteği bulamayan çocuklar zararlı alışkanlıklara adım atabilmekte, eğlendirirken zehirleyen sahte zaferlerle saatlerce meşgul eden bağımlılıklara maruz kalabilmektedir. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukları anlama, eğitme ve onları geleceğe hazırlama konusunda da en güzel rehberimizdir. Nezaketli bir eş, müşfik bir baba ve sevecen bir dede olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi çocukları ve torunlarıyla özel olarak ilgilenmiş, aynı şekilde sahabe-i kiramın çocuklarına ihtimam göstermiştir. Onların bedensel gelişiminin yanında ahlaken mükemmel hale gelmeleri için eğitim ve terbiyelerine öncelik vermiştir. Her şeyden önce çocukları bir birey ve şahsiyet olarak kabul eden ve onlara değer veren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sevgiyi, şefkati, merhameti ve hoşgörüyü çocuk eğitiminin en temel unsuru olarak kabul etmiştir. Çocuklara yönelik samimiyet, güven ve zarafet temelli bir iletişim dili geliştirmiştir. Yüce Rabbimizin bizlere emaneti olan çocuklara sahip çıkmak, onların korunması ve sağlıklı bir şekilde yarınlara hazırlanması için çözüm üretmek hepimizin görevidir. Bu bağlamda Kur'an ve sünnetten beslenen sağlam referanslarla ve değişmez sabitelerle bugünün ailelerine, kurum ve kuruluşlarına rehberlik edecek çalışmalara ihtiyaç vardır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Mevlid-i Nebi haftasını kutlar, milletimiz, memleketimiz ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden temenni ederim.